Evet, geldik 76-80 arasına. Burada da çok enteresan bir durum var. Bu şurayı anlayıp çevirmek sorulardan daha zor. Özellikle bir de tesadüf denk gelir de alanınız olmayan bir metin olursa bayağı zorluyor. Ama yapacak bir şey yok. Çevireceğiz. Barack Obama pidió a los 27 que aceptaran a Turquía como país miembro. Barack Obama 27'ye talepte bulundu. Türkiye'yi üye ülke olarak kabul etmeleri için. Burada 27 dediği işte 27 ülkeden oluşan Avrupa Birliği'nden bahsediyor galiba, yanlış bilmiyorsam. <clears throat> Öyle olması lazım. Según Obama, acoger a Turquía en la Unión Europa supondría enviar un señal muy positivo al mundo musulmán. Barack Obama'ya göre acoger a Turquía en la Unión, tabii Avrupa Birliği. Avrupa Birliği'ni Türkiye'ye Avrupa Birliği'ne kabul etmek Müslüman dünyasına olumlu bir sinyal göndermekle eşdeğer. Veya bu anlama gelir Barack Obama'ya göre. Peki. La realidad es que Turquía está negociando desde 2005 su entrada en el Club Europeo, pero hasta la fecha se ha encontrado con la firme oposición de varios países europeos liderados por Francia y Alemania. O kadar uzun cümleler ki şuna bak. Peki parça parça gideceğim. Gerçekte şu ki Türkiye 2005 yılından beri desde 2005 yılından beri Avrupa Kulübü'ne girme konusunda müzakerelerde bulunuyor. Ama hasta la fecha şu tarihe kadar ve şu ana kadar se ha encontrado con la firme oposición de varios países. Evet. Farklı Avrupa ülkelerin sert muhalefetiyle karşılaştı. Ki bu bazı Avrupa ülkelerine de bir açıklama getirmiş. Almanya ve pardon çok özür dilerim. Almanya ve Fransa'nın liderliğini yaptığı bazı Avrupa ülkelerinin sert muhalefetiyle karşılaştı. Y en todo caso, her durumda Ve her halükarda la grave crisis económica que azota a Europa ha hecho que cualquier proceso de ampliación de la Unión Europea haya quedado por el momento para mejor ocasión. Her halükarda Avrupa'yı saran ciddi kriz. Avrupa Birliği'nin, pardon, Avrupa krizi buradaydı. Çok özür dilerim. La grave crisis económica. Çok özür dilerim ya, yanlış yaptım. Her halükarda ciddi ekonomik kriz que azota a Europa ha hecho que cualquier proceso de ampliación de la Unión Europea. Nasıl toparlayacağız? Avrupa Birliği'nin herhangi bir genişleme süreci, pardon şurada, Avrupa Birliği'nin herhangi bir genişleme sürecinin şimdilik, por el momento şimdilik daha iyi bir fırsat şeklinde kalması anlamına geliyor. Daha iyi bir fırsat. Avrupa krizi, ekonomik kriz. Ha, genişleme. Peki, tamam, şöyle de evet doğru. Dolayısıyla ne olacak? Tabii Türkiye'de buna dahil olunca Avrupa Birliği genişlemiş olacak. Şimdi düştü jetonum. Çok özür dilerim. Dolayısıyla bu olayı sonrası için daha iyi bir fırsat şeklinde değerlendiririz. O yüzden şimdilik kalsın şeklinde değerlendiriyorlar. Çünkü kriz var. O da buna sebep oldu. Peki. El presidente de Francia, Nicolas Sarkozy, tardó solo unos minutos en responder a Obama que, tratándose de la Unión Europea, es precisamente a sus países miembros a quienes les toca tomar una decisión a este respecto. Güzel. Bu durumda <laughs> ne oldu? Fransa Cumhurbaşkanı Nicolas Sarkozy tardó solo unos minutos. Sadece birkaç dakika geç kaldı. Geç kaldı veyahut da cevap vermesi birkaç dakika sürdü. Tardar fiili. Obama'ya cevap vermesi. Nasıl bir cevap vermiş? Avrupa Birliği konusuna gelince nasıl cevap veriyor Obama'ya? AB söz konusu olduğunda bu konuda karar vermesi gerekenler, a este respecto, bu konuda karar vermesi gerekenlerin tam da üye ülkeler olması gerekiyor.
Dolayısıyla toparlamak gerekirse işte birkaç dakika sonra cevap veriyor Obama'ya. Diyor ki işte bu konuya gelince bu konuda karar vermesi gereken tam da bu üye ülkelerdir deyip üstünden de atmış oluyor. Güzel politik bir cevap vermiş. Yani bu sadece benlik bir şey değil gibi. Evet, bakalım sorulara geçelim şimdi. Ne diyor? Según el presidente de Francia, tomar una decisión sobre los asuntos de la Unión Europa, son cümleyle alakalı. Toca al presidente de Francia Nicolas Sarkozy. Fransa Cumhurbaşkanı Nicolas Sarkozy'nin işidir veya konusudur. Toca la Comisión y al Parlamento Europeo. Komisyon ve Avrupa Parlamentosu işidir. Hayır. Toca a los Estados Unidos, Amerika Birleşik Devletleri'nin işidir. Yani onları ilgilendiren bir durumdur. Toca tomar, <laughs> oradan gidiyoruz. Toca a los Estados miembros de la Unión Europa. Avrupa Birliği üye devletleri ilgilendiren bir konudur. Evet, şurada zaten öyleydi. Países hatta kalmış zaten. Toca al presidente de Francia y Alemania, Almanya ve Fransa Cumhurbaşkanı'nı ilgilendiren bir konudur veya onların işidir değil. Buyurun, cevabımız zaten son soruda, ama son cümlede vardı, pardon. Yani şurayı anlamak bana hep sorulardan daha, yani paragrafı çok net çevirip de böyle biraz hakim olunca sorular çok rahat geliyor bu bölümde. Pardon ya, aşağıdaymış şeydi. Aa, zaten sormuş. ¿Qué significa los 27? 27 ne anlama geliyor? El número de los ministros de la Unión Europa. Avrupa Birliği bakanlar sayısıdır. Hayır. El número de los miembros de la Unión Europa. Avrupa Birliği üyeler sayısıdır. Doğrudur. Yine de öbürlerine bir bakalım. El número de los ministros de la Comunidad Europa de Energía Atómica. Atom enerjisi Avrupa Birliği bakanlar sayısıdır. Hayır. Gene aynı durumda el número de los miembros de la Comunidad Europa de Energía Atómica. Atom Enerji Avrupa Birliği üye sayısıdır. Hayır. El Tratado Constitutivo de la Unión Europa, Avrupa Birliği ne demiştik biz buna geçen derslerde? Kurucu anlaşması. O da değil. Bu da hatırlarsanız önceden geçmişti.
Dolayısıyla evet, doğru cevabımız Avrupa Birliği üye sayısı. Burada tabii şu ministros ve miembros size büyük bir ihtimalle hani bu atom enerjisi veyahut da işte kurucu anlaşmasıyla falan hiç alakası olmayacak. Yani bu üçünü büyük bir ihtimalle elerdiniz de şu ministros ve miembros işte orada heyecana kapılmayıp doğruyu yakalamak gerekiyordu. Peki 78. ¿Qué pidió Barack Obama a los 27? Barack Obama 27'den ne istedi? O da zaten şurada ilk cümlemizde vardı. Realizar libre comercio entre Turquía y la Unión Europa. Avrupa Birliği ve Türkiye arasında nasıl denir ki buna? Açık ticaret, özgür ticaret. Özgür ticaret, açık ticaret. Şimdi terimden çok emin değilim ama büyük bir ihtimalle yine terim hatası yapacağım bunu. Açık ticaret gerçekleştirmek diyeyim diye çevireyim, siz beni düzeltirsiniz. Ama zaten doğru cevabımız bu olmadığı için eliyorum. Sadece çeviriden belki kaybetmiş olabilirim şu anda. Aceptar a Turquía a realizar la Unión Aduanera, Gümrük Birliği'ni gerçekleştirmek. Türkiye'yi bu konuda Gümrük Birliği'ni Türkiye'yi Gümrük Birliği gerçekleştirmek için kabul etmek diye çevireyim. Ki Gümrük Birliği söz konusu değildi metnimizde. Aceptar a Turquía como país miembro. Üye ülke olarak kabul etmek. Bu vardı. Bundan daha iyisi yoksa zaten en aslında çok temiz bir ifade. Büyük bir ihtimalle bu. Öbürlerine bir çevirelim. Acelerar las negociaciones de adhesión con Turquía. Ne demiş? Hızlandırmak neyi? Türkiye ile katılım müzakerelerini hızlandırmak. Katılım müzakerelerini hızlandırmak. Evet, çeldirici şeyiniz bu. Cevabınız bu. Şimdi öbürüne bakayım, ondan sonra ikisini karşılaştıracağım. Permitir la libre circulación de los trabajadores. İşçilerin serbest dolaşımını sağlamak bununla da ilgili değildi. Şimdi bu ikisi arasında kalıp işte burada tuzağa düşmemek lazım. Türkiye ile olan katılım müzakerelerini hızlandırmak niye burada yanlış? Çünkü 2005'ten beri Türkiye zaten müzakerede bulunuyor.
Sadece ne oluyordu? İşte Fransa ve Almanya'nın sert muhalefetiyle karşılaştığı için bir türlü ilerleyemiyor. Ama müzakere zaten var. Dolayısıyla bunu hızlandırmak bir işe yaramıyor. Obama'nın istediği aslında direkt bu ilk cümledeki aceptar a Turquía como país miembro, aceptar a Turquía como país miembro. Aradığımız cevap bu. Ama hakikaten hani yorum bazen çok istediği için YDS orada hani yorum mu istiyor acaba deyip buraya düşmemek gerekiyor. Evet. Yorum morum falan yok. Dümdüz kabul konusu var. Según este texto, la adhesión de Turquía no conviene a sus intereses. Katılım. Türkiye'nin katılımı onların ilgi alanlarına uymuyor. İlgi alanına uyup uymadığıyla ilgili çok da fazla bir bilgi yok. Onun üzerine çok durmuyor. La adhesión de Turquía será fácil porque la está apoyando América. Türkiye'nin katılımı kolay çünkü Amerika'nın desteği var. Okey, destek var ama kolay olacağıyla ilgili bir bilgi yok metinde. La adhesión de Turquía será posible cuando se mueran los líderes de Francia y Alemania. Ay çok iyiymiş bu. Türkiye'nin katılımı mümkün olacaktır Fransa ve Almanya'nın liderleri öldüğünde. Çok güzel. <laughs> Vallahi çok çok mantıklı ama böyle bir çıkarım yapmak çok ayıp olur. Los Estados Unidos no desean la adhesión de Turquía a la Unión Europea. Amerika Birleşik Devletleri Türkiye'nin Avrupa Birliği'ne katılımını istemiyor. Tam tersi Barack Obama'nın desteği var metinde. Şimdi bu da yanlış çıkarmış. La adhesión de Turquía no será fácil aunque tenga el apoyo de Estados Unidos. Bu işte cevabımız. Amerika Birleşik Devletleri'nin desteğine sahip olmasına rağmen değil, olsa bile, değil mi? Aunque'den sonra subjuntivo olunca sa bile diye çeviriyorduk. Bir an kendi tuzağıma düştüm. Evet, Amerika Birleşik Devletleri'nin desteği olsa bile Türkiye'nin katılımı kolay olmayacak. Evet, doğru cevabımız bu.
Ve de geldik galiba bu bölümün son sorusuna. Evet. Onu da yapalım. Según este texto, ¿qué países se oponen a la adhesión de Turquía? Metne göre Türkiye'nin katılımına oponerse, karşı gelen diye çevireceğim bunu. Karşı gelen hangi ülkelerdir? Solo Francia y Almanya, sadece Fransa ve Almanya. Fransa ve Almanya çok geçtiği için büyük bir ihtimalle sizin kafanızı karıştıracak şey budur. Evet, Fransa ve Almanya vardı ama Fransa ve Almanya başını çekiyordu. Şu metne bir dönüp bir daha bir bakarsak, şuradaydı galiba yanlış hatırlamıyorsam. Varios países europeos liderados por Francia y Almanya. Almanya ve Fransa'nın liderliğini yaptığı çeşitli Avrupa ülkeleri var burada. Şimdi burada tuzağa düşmemek lazım. Solo Francia y Almanya, sadece Fransa ve Almanya değil, başkaları da var. Dolayısıyla burası bir yerde doğru ama eksik. Todos los Estados miembros y la Comisión, komisyon ve tüm üye devletler, hayır hepsi değil. Varios países de la Unión Europa. İşte aradığımız cevap bu. Avrupa ülkesinin çeşitli ülkeleri. El Tribunal de Justicia de Europa, Avrupa hukuk, yüksek hukuk. Aa, bunun Türkçesi yüksek hukuk değildi tabii ki. Yüksek yargı. Yüksek yargı. Avrupa Yüksek Yargı. Değil. Fransa, Almanya, İngiltere. 3 tane ülke saymış ama yok. Yani Fransa ve Almanya'nın başını çektiği çeşitli ülkeler şıkkı sizin için en doğrusu olacaktı. Orada başını çektiği bölüm yok. Dolayısıyla sadece varios países de la Unión Europa en doğru cevabımız bu. Çünkü hangi ülkeler olduğu belli değil. Tamam, bunların ikisi vardı ama sadece onların ikisi de değildi, değil mi? Evet, dolayısıyla burası için 80 için cevabımız da C oldu. Önümüzdeki bölüm tekrar görüşürüz.